Ve selamlar hepinize. Kutuma gitmek istiyorum'un bu sefer tekte doğru söyledim. Yeni bölümüne hoş geldiniz. Epik Büyü Savaşları'nda epik bir büyü yapacağız. Biz bu videoyu ikinci kez çekiyoruz. Neden ikinci kez çekiyoruz? Çünkü bir önceki çektiğimizde çeşitli ses kaymalarından dolayı ben videoyu sildim. Ama şimdi Sezar'ın hakkı
Sezar'a.
Sezar ben oluyorum orada.
Sezar'a. Bir önceki oyunda bizi yenen ablama gıyabında şu jetonu armağan etmek istiyorum.
Ay bundan haberim yoktu. Sürpriz oldu.
Bu jetonun herhangi bir etkisi, katkısı olmayacak ama ablama gıyabında bunu hediye edeceğiz.
Ama evet, teşekkür ederim.
Çünkü iki sıfır yendi.
Şöyle.
Ya biz hiç alamadık.
Evet, iki sıfır yendi.
Hep o aldı.
Ay prenses tacımı takmamışım.
Evet. Ha, normalde de zaten, normalde de zaten bu jetonları iki tane yapan kişi oyunu kazanıyor.
Bunu ayrı bir yere koyayım ben.
Olayımız şu. Biz çeşitli büyüler yapacağız. Ellerimizde sekiz tane kart var. Bu büyülerle beraber birbirimizi kesmeye çalışacağız. Zaten kartların üstüne nereye, sağa sola kime vuracağımız yazıyor. İşte ölüm kartlarımız var. Hazine kartlarımız var. Burada da altı yüz altmış altı ve bir yaptım bilerek. Çünkü neden olmasın. Evet. Ne diyeceğim, bir şey diyeceğim.
İsmimin anlamı zaten büyü.
Evet. Benim ismimin anlamı da Miğfer.
Bunu da belirtmek isterim.
Benimki de prenses. Gerçekten.
Böcük Ağam.
Kadın hükümdar demek, Hint prenseslerine verilen ünvan demek.
Doğru.
Neyse. <clears throat> Evet.
<laughs>
Şimdi buraları kestiğime göre asla bilemeyeceksiniz.
Ben bazı şakalar yaptım.
Yapmaması gereken şakalar yaptım. <laughs> Şimdi oynayacağız. Ee, sevgili sevgilim Kuşum Sen Şencan isimli bir karakter seçti. Şöyle arkadan göstereyim kendisini. Kuşum Şerla.
Şencan.
Şencan. Şencan.
Nasıl roleplay yapacağımı şimdi mi söyleyeyim, turumda mı söyleyeyim?
Turun da söylersin.
Tamam.
Sevgili ablam e, kendini seçti. Prenses Pembe. Yani hayatında hiçbir şey değişmedi ablamın. Öyle söyleyeyim. Ben bir öncekinde kozmik bir yengeydim ama bu sefer yengelikten çıkıp gümbür göbeği seçtim. Sürekli diyet yapan ama diyetini sürekli bozan bir e, büyücü olmaya karar verdim çünkü. Öyle yani, yiyeceğim sizi.
Ama daha da komiği Tolga şu an yeşil çay içiyor.
Ha evet.
Yani gerçekten diyette ve diyetine sadık.
Ha ben bu arada bilmeyenler vardır belki. Ben iki ayda on dört kilo verdim. Arada bir düğün yaptım.
Verdi.
Diyetimi bozdum ama ama neyi bozmadım?
Alkışlıyorum.
Kilo almadım yani. O bozulmadı.
Evet, şahitiz.
Kilo almadım. Şimdi tekrar diyete devam ediyorum. Umarım güzel bir şekilde kilo vermeye devam edeceğim. Evet, hazırsanız başlayalım. Şimdi oyunda e, üçlü kombolu, ikili kombolu büyüler yapacağız.
Hazırız.
Ben oyunun kurallarını çok anlatmayacağım ama oyun kurallarını anlattığım bir seri yapasım var. Ama yorum atmıyorsunuz. Yorum atın.
Örnek veriyorum. Şimdi izleyeceğiniz Katan videosunda, hala izlediğiniz Katan videosunun beş yüz altı yüz izlenme olmuş. Yorum sayısı çok az. Yorum atın. Fikirlerinizi belirtin ki ben ne istiyorsunuz bileyim. Değil mi?
Evet.
Tabii.
Mesela kural tanıtım videosu. Niye bağırdın ya?
Ay özür dilerim.
Evet.
Eee, kurallar, kurallarla ilgili video istiyorsanız mesela deyin ki ben kuralların anlatıldığı bu videoyu istiyorum. Deyin yani bunları. Evet, biz şimdi tura başlıyoruz. Daha demin bir tur oynadık ama bir bazı kartlarda bir anlaşmazlık yaşadık. Onu Twitter'da tweet olarak atarak soracağım. Siz ne
Evet.
Aa evet.
<laughs> Çünkü Tolga ile bir konuda ikimiz anlaşamadık.
düşünüyorsunuz diye. Sonra dedik ki hani madem anlaşamadık hani oyunu oradan devam ettirmeyelim. Baştan başlayalım, bunu da soralım dedik. Bunu tweet atarak soracağım. Belki topluluk bölümünde de sorarım, bilmiyorum. Hatta videonun sonunda da sorabilirim belki bilenler için. Haberiniz olsun yani. O yüzden baştan başlıyoruz. Zaten karakterlerimizi söylemiştik. Herkes sırası gelince kendi karakterini bir şey yapsın ama hatırlatsın. Ben şuyum, şunun R
Roleplay yapsın.
Tamam.
P'sini yapıyorum diye.
Tamam.
Şimdi ben hazırım. Bu arada şeymiş, bunu yaptıktan sonra şöyle koyuyormuşuz önümüze.
Hı hı.
Sonra kapalı olarak açacağız. En son sıramız gelince düzel düzgün koyacağız.
Hazırım.
Ben de hazırım. Kaç?
Ben de.
İki.
Üç.
üç. Senin şey kaç abla? Son şey.
Ha. On sekiz.
on üç. Tamam. En son ben.
Tamam, ben başlıyorum.
Şöyle de yapıyorsun. Abla.
Evet.
Şöyle görülecekmiş, evet.
Şimdi benim karakterim Kuşum Şencan, renkli büyücü olarak geçiyor. Biz bunu biraz daha böyle aslında Bart gibi de yorumladığımız için biraz da puşt bir karakter olarak puşt diyebiliyorum değil mi?
De, dedin zaten.
<laughs> İki kere dedim ama neyse.
Bart değil de şey demiştik. Prens gibi demiştik.
Onu söyleyeceğim işte.
Ha.
Şimdi ben roleplay yapmada çok kötüyüm. O yüzden bu oyunu çok sevmekle birlikte aslında hiç de sevmiyorum. Tolga'ya dedim ki ben nasıl oynayayım bunu? O da dedi ki prens gibi ol. O yüzden sürekli insanları <laughs> aşağılayıp laf sokup Roma'daki
Doğal davran dedik yani.
Doğal davran dedik.
Roma'daki oyunculuk okulundan bahsedeceğim. Başlıyorum. Şimdi öncelikle bana neden kadehimde konmadı kahve?
Oo, yine dünyanın oluşumundan başladı.
Ay evet ya, yandık gerçekten. Tabii siz bir önceki videoyu bilmiyorsunuz.
Ah,
Çok iyi roleplay yapmıştım onda.
Yani roleplay ya çile çektirdin bize yani.
çok iyi değil, çok uzun.
Hatta şöyle söyleyeyim, ablam o turu iki kere, iki kere kazandı. Ama ikinci turda Begüm bir an önce ölsün ve büyü yapmasın diye ben sadece Begüm'e oynadım.
Evet, bu doğru.
Neyse, ucuz hayatlarınızı anlatmanız bittiyse
Bu arada bu arada ucuz hayatlarımızı anlatmadan önce bunun
Yalnız ben prensesim tatlım.
okuyacağım.
başına da bir şey uyduracaksın.
Biliyorum.
Ha, haberin olsun.
Evet, biliyorum. Hazırsanız büyümü okuyacağım. Prens'in esrarengiz anka kuşu fatalitesi. Esrarengiz'i bilerek öyle okudum.
Anka kuşunda bilerek mi öyle okudum?
Evet.
Anka diye.
Evet.
Hadi yedim. Yemedim de.
İlk el olduğu için yedim yoksa...
Hadi yedim.
Siz görürsünüz, bir dahaki turda on saat roleplay yapayım da.
Hayır ama süreyle ilgisi yok ki bunun.
<laughs> Bayılın.
Süreyle ilgisi var da bunların şeyi var.
Hayır hayır yani kabul onu demiyorum.
Katan videosu lap diye yarıda kaldı.
Kabul etmememizin süreyle ilgisi yok.
Devam.
Sağımızdaki rakibimize büyümüzdeki farklı büyü tipi sayısı ve sahip olduğumuz hazine sayısı toplamı kadar hasar verir. iki.
Çok vurdu.
En güçlü rakibim. Şu an sensin. Zar atacağım.
Hmm. İki.
Ona göre zarar yiyeceksin.
Bu arada turlarda ikişer zar atıyoruz. Dört tane olduğuna bakmayın ama bazı büyüler zarları komboluyor. Dokuz.
dokuz. Ama bir.
Bir. Hiç vurmasa daha iyiymiş.
on atsaydım yedi hasar yiyecektim.
Ya yemin ediyorum şey kadar, cürmü kadar yer yakmadı
Oo.
Evet.
yani.
Tam bu kadar. Bitti.
Evet buyurun. Buyurun sizdeyiz.
Ben prenses olduğum için biraz böyle yani canım isterse oynuyorum.
Ne yapıyor?
Önce büyünü mü
Zar atmıyor muyum?
Nereye atıyorsun zarı?
okusan?
Ha. Şey, sarışın bir prenses.
Biraz zahmet vereceğiz sana ama.
Roleplay değildi.
Evet. Ay yanlış dizmişim zaten.
Önemli değil, önemli değil, önemli değil.
Hey gidi saraya kimleri kimleri alıyorlar.
Seni aldılarsa
İşte onu da almışlar ama.
Saray benim yalnız.
Ve benim.
ben de Galatasaraylıyım.
Aa, ben de.
Sen de.
Ben de.
Evet.
Önce ben bir okuyayım da.
E oku artık.
Ha sen okumadan mı koyuyorsun onları?
Evet. Ben sadece şu büyülerimi okuyorum.
Ben hamburger yerken koydum yani.
Harika bir e, büyü yapacağım şimdi. Her zamanki gibi. Hem böyle çok süslü hem de Bedü gibi uzatayım mı? Hem de mis kokulu. Yani Gül dibinin dehşetül miyav şeytani kalp söküşü.
İlk kez tekte düzgün okudu.
İlk kez değil ya.
Ben çok iyi tekerleme söylerim ama geçen de çok uykum vardı.
Geçen oyunda çok kötüydü. O
Tamam
Çok uykum vardı.
yüzden.
ben kabul ettim. Tamam.
Tamam ben de ettim canım, düzgün okudu.
Edeceğim tabii.
Şöyle ki başlıyorum.
Yo, paşa gönlüm bilir.
Evet.
Büyünüzdeki her bir farklı tip başına bir can kazanın diyor. Yani
üç.
Üç can.
üç. bir, iki, üç.
yirmi iki oldun.
Sonra bütün oyuncular zar atarlar. Sadece siz zar sonucunuza iki eklersiniz. En yüksek zarı atan oyuncu hazine ya da oyuncular hazine kartı çekerler. Diğer oyuncular ise attıkları zar kadar hasar alırlar.
Neyse. Bir hasar aldım en azından. Hiç önemli değil.
Ben tamam sen
Hazine kartı alıyorsun sen, ben üç hasar yiyorum.
bir dakika, kim hazine kartı alıyor?
Sen.
En yüksek zarı şu.
Evet.
Şu. Bir de diyor ki diğer oyuncular attıkları hasar aldılar.
Aldım.
Aldık.
Bir attığım için.
iki ekledim, ben altı çekmiş oldum.
Abla biz üç ve bir
Al artık.
Hiçbir şey
attık zaten.
okuyor muyum? Gizli bir şey var.
Onu pasif olarak açıyorsun. O artık senin pasif özelliğin.
Bir saniye. Hmm.
İstasyon.
Tamam.
Açık koyun abla, o pasif özelliğin senin artık.
Sarışın bir prenses o, gitme üstüne.
Peki tamam.
Ne yazıyor?
Üçkağıtçının baş ucu kitabı zar gücü sonunda dilediğiniz bir zarı tekrar atabilirsiniz.
Çok iyi.
Ha. E mesela iki zar atıyorsun ya.
Hmm.
Dört bir geldi. Biri ben biri bir daha atacağım diyorsun.
İşte.
Evet. Üçüncüyü alalım.
Evet, şimdi en güçlü rakibiniz. Var mı güçlü olan?
Ne yazık ki ben.
Yo aynıyız.
Hayır aynı. O zaman birini seçeceksin.
Aynı. O, o zaman ikiniz oluyorsunuz.
Birini seçme diyorsa da rakip veya rakipleriniz mi yazıyor?
Rakibiniz diyor. En güçlü rakibiniz.
O zaman ikimiz oluyoruz evet.
Tamam. Zar atalım, ona göre çıkanı söyleyeyim. Yine işte bir hasar, bilmem ne hasar falan filan.
Hı hı. iki bir.
yedi.
yedi.
yedi. iki hasar verin diyor. Kaç oldunuz tatlışkalar?
on beş.
on beş.
Tamam.
Bitti mi?
Bitti.
Tamam, ben de şimdi kendi zarımı açıyorum.
Tam olarak zarını mı?
Şöyle, aynen zarımı açıyorum. Hamburger yerken yediğim için boğazıma takıldı.
Ateş çıkarken su olmuş.
Hmm. Ha.
Hmm.
Gazı bittiyse demek.
Tuvalette ben.
<laughs>
Ejderhanın zihin açıcı yaran esprisi.
Çok iyiydi.
Hep bizim işimiz.
Evet.
Şimdi bütün rakiplerinize büyünüzdeki farklı tip sayısı kadar hasar verin. Element, illüzyon, illüzyon. İki tane hasar yiyorsunuz.
İki.
Hmm.
Çok ağlayacağın kadar bir şey yok Efsuncuğum. Rastgele bir rakibinize üç hasar verin. Siz ve hedefiniz birer hazine kartı çekin. üç hasar ye. Yok dur. üç hasar ye.
Neden?
İşte karımsın ya, hazine kartı çektiriyorum sana. Büyünüzü açtığınızda iki veya daha az kart oynamışsanız elinizden rastgele bir kartı büyünüze ekleyin.
Benimkini okuyorum. Sonuç büyülerindeki zar güçlerinize bir zar daha ekleyin.
Güzel. Aa, ama şöyle büyünüzü açtığınızda diyor. Bu kartı açtığınız demiyor ya. Ben bir sonrakinde iki açtığımda bunu yapabiliyorum.
Evet, yapabiliyorsun.
Güzel.
Tamam.
Tek kullanımlık mı o?
Yok, tek kullanımlık yazmıyor.
Ha iyi.
Bunda da yazmıyor. Ben sürekli bunu mu kullanacağım?
E, tamam. Pasif özellik olarak kalıyor zaten.
Hmm, tamam.
Solunuzdaki rakibiniz.
E, Allah benim belamı vermiş.
Estağfurullah.
Ne yapacaksın bana?
Kısmet.
İki at be.
beş. üç hasar. Çok vurdum ha.
Hmm, güzel. Güzel güzel.
Bir şey diyeceğim. Ben başladığımızda on beşteydim. Şu an yedideyim. Hiç hoşnut değilim.
Şş, çok ağlıyorsun.
Ben göreceksin.
Şunları ıskartaya. Şöyle açık koyalım da.
Ben iki kartımı çektim.
Bu niye senin önünde?
Canım öyle istedi.
Hadi sen de üç kart al hadi.
Oh shit. Tamam.
Tamam, hazırım.
Yes sir.
Kaç kart oynuyorsun?
üç.
Üç.
iki. Ben başlıyorum. Aa, bir dakika, bir hata yapmışım ben. Hemen onu düzelteyim. Rastgele kart koydum hata yaptığım için. Şöyle iki tane kart koyuyorum. Ama bu iki kartımın da özelliği de var. Yani önce şunu söyleyeyim. Ee, bu turda henüz büyüsünü yapmamış olan en güçlü rakibiniz büyüsündeki gelişme kartını varsa ıskartaya çıkartır.
Ne?
Gelişme kartını ıskartaya çıkar.
Ya neden? Niye ben yapıyorum?
Çünkü paş, çünkü en güçlüsü sensin.
En güçlüsü sensin. <laughs> Hayt.
Aa,
Sonra büyünüzü açtığınızda iki veya daha az kart oynamışsanız elinizden rastgele bir kartı büyünüze ekleyin var.
Tamam.
Onu da ekleyelim.
zindana atacağım sizi.
O yüzden şey, al bunu kapalı karıştır, rastgele seçeceğim ya, haksızlık olmasın, ben kartların yerini biliyorum.
Sonra ağlama diye diyor.
Sana da yaptırıyorum ki.
Ağlamıyorum. Hakkımı savunuyorum.
Hayır, ağlıyorsun.
Ağlıyorsun.
Siz sefil halk ne bilirsiniz bunu?
Ben prensesim lütfen.
Ehe.
Ya ha, ha prensessin ha halksın.
Tamam.
E sen de prenssin.
Bunu da bunu da şimdi bir şey diyeceğim.
Ben soylu ve elitim.
Bunu okumuyorum galiba, değil mi? Bunu okumuyorum.
Ay bilmiyor prensesin anlamını.
Buraya rastgele bir şey söyleyeceğim.
Evet evet okumuyorsun.
Tamam. O zaman Göbeğimin iftar yaptırmayan abı hayatı. <laughs>
Ay çok keyiflendim. Efsun dört hasar yiyecek.
Bu turda henüz büyüsünü yapmamış olan en güçlü rakibiniz büyüsünde gelişme kartını ıskartaya çıkarttı zaten. Hemen şuradaki ekstrayı da okuyorum.
Ay.
Büyünüzde yer alan her bir kara büyü başına en güçlü rakibinize iki hasar verin. Ee, iki dört hasar alıyorsun Efsuncuğum.
Niye dört?
Çünkü en güçlü rakibim sensin. Bir kara büyü başına iki hasar verin dediğine göre de iki tane kaya bir kaya.
on altıya düşeceksin canım.
Ee, bir de şey, kendime can atacağım.
At at.
Bunu da yanlış oynadığım için rastgele çektim elimden.
Ay tamam haydi oyna çabuk.
Normalde bunu oynamayacaktım da o yüzden.
Sinirlerim bozdu.
sekiz. iki can kazanıyorum ben de.
İyi.
Tamam. Bitti.
Şeyin kaç? Sonuç kartın.
on altı.
on sekiz.
Seninki kaç santim diye bir soru geldi.
Hı?
Seninki kaç santim diye bir soru geldi.
<laughs>
Evet.
Ha görünsün diye evet.
Böyle.
Şimdi benim büyümde Sphinx'ler falan var ama siz hiç mısır falan görmediğiniz için bir anlatayım istedim.
Sıçacağım şuraya.
<laughs>
Bırakacağım bokumu. Ne yapıyorsa yapsın.
Büyü yapayım o zaman.
Çok yediğim için de bağırsaklarım çok çalışıyor. Bırakacağım buraya yemin ediyorum.
Böyle salak prens görmedim.
Dizdeki öyle.
O az değil. Onu çok seviyorum.
Salak ama çalışıyor da.
Onu seviyorum.
Neyse bendesiniz. Aslan Kral Sphinx'in çiçek coşturan.
Baştan oku. Kendi şeyinle okuyorsun. Hiç R P'li değil bu baştan.
Ama başında yapıyorum. Sen de böyle yaptığın oluyor. Bu oyunda değil. Bir önceki oyunda yaptın.
Bu oyun dikkate alıyoruz. Devam et.
Bu böyle bir şey mi lan? Bir önceki hayatımda hacca gittim. Bu yıl bu hayatımda hacca gitmeme gerek yok. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Kartlara püskürtecek yapma.
Haksız mıyım ama?
<laughs>
Evet.
Düşünüyorum.
Biraz hızlı.
Neyi?
Bizim de zamanımız değerli hadi.
Hayır.
Ay hadi. <laughs>
Oyna artık.
Aslan Kral Sphinx'in çiçek coşturan şeytani kalp söküşü.
Olmadı ama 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 bu yaparkenki kanat çırpışışından dolayı ben kabul ediyorum.
Olmadı bence de.
Dilediğiniz bir rakibinize ait dilediğiniz bir hazineyi çalın. Bunun için sormuştum.
Ya üzerime oynanan bu oyunlar.
İki can kazanın. Ardından eğer en güçsüz oyuncu sizseniz ki ben olacağım hala, elinizden rastgele bir kartı büyünüze ekleyin. İki can kazandın.
Alayım ben onu.
Al karıştır.
Rastgele ise ben vereyim mi rastgele?
Ver. Nasılsa bakmadan vereceksin.
Tamam. Şimdi iki kere oynayacağım değil mi bunu?
Şuraya koyabilirsin.
Aynen. Bunu oynadım, bunu oynadım. En güçlü rakibiniz yani Efsun hala değil mi? on altı. Hayır sensin sen.
Yok benim.
Önce zar atacağım.
Altı.
altı. iki hasar.
Tamam. Şimdi yerine oynayacaksın.
Şimdi Efsun'a. Çünkü artık en güçlü rakibim Efsun. Değil mi?
Evet.
Maalesef.
<laughs> Dokuz.
dokuz. Hedef için üç. Hedefinizin iki yanındaki oyuncular için de bir. Sen bir, o üç yiyecek. üç.
Ben üç mü yiyorum?
üç.
bir, iki, üç. Tamam.
Bitti.
Ki saate göre gidersek de benim dediğim doğru oluyor.
Tamam. Bitti.
Tamam. Sıra bende mi?
Evet.
Sen de sen de. Bir.
Açıyorum kartlarımı.
Heh, tamam. Zarı göremedim de.
Ben yine okumadım tabii ki. Aa, iki tane kalmış.
Gelişimine...
Ben buraya bir şey mi uyduracağım?
Evet.
Ne uyduracağım?
Evet. Herhangi bir şey.
Ay bunu aldım ya. Dansım geldi. Prensesler dansı.
Telefonu sallıyor prenses.
Hayır. Şey diyebiliyor muyum mesela? Süt kardeşlerin meme coşturan güç fışkırtısı.
Çok iyi, evet.
Ya bu geldi aklıma çünkü
Evet.
Tabii ki.
Söyle söyle.
başka bir şey gelmedi.
Okey, memelerim coştu.
Söyledim işte. <laughs> Söyledim bu.
Tamam. Coştu memelerim evet.
Tamam. Oldu o zaman başlıyorum. Büyü destesinden dört adet kart açın. Takdim olan kartları büyünüze ekleyin. Gerisini ise ıskartaya çıkarın. Bugün şanssız günüm değil. Kesin hiç takdim çıkmayacak yani.
Dört takdim çıkarsa <laughs> mahvoluruz.
Hepsini etkiliyor.
Bu mu?
Evet.
Evet.
Bir.
Üstten mi
Açık
Evet.
çekiyorum?
çekiyorsun.
Açık koy.
Gelişme. Takdim.
Bir.
Haydi.
Uuu.
İki.
İyi. iki iki yani.
Üç.
Güzel.
Onda da aynısı. Bir daha çekecek.
Evet.
<clears throat> Evet. Büyü destesinden yine buraya koyuyorum.
Koy. Oynadıklarını koy.
dört kart açıyorum.
Aç da. Sonuç.
Sonuç, gelişme, takdim,
Gelişme. Takdim.
Mahvolduk.
gelişme.
Oyun bitti sanırım.
Hadi yine yok, yok.
Onu öldür önce olur mu?
Hı.
Öldür onu.
Aynen.
İki can kazanın diyor.
Kazan.
Öncelikle şu iki canımı bir iki diyerek alıyorum. Iskartaya mı çıkıyor?
Tamam, şuraya koy tekrar da en son ıskartaya atarız.
Tamam. Dilediğiniz bir rakibinize iki hasar verin. Şayet o rakibiniz ölürse bu kartın etkisini tekrardan gerçekleştirebilirsiniz.
Ölmüyorum.
Ölmüyor.
Tamam olsun.
Onun daha çok canı var.
İki hasar.
Seni seçtim Pikachu.
Seni öldürmek istiyoruz biz.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Şey, ninemi karıştırma.
<laughs>
Bir de öyle diyor ya. Bastı bacak.
Devam ediyorum. Bütün rakipleriniz. Zar atacağım, ona göre işte bir şeyler yapacağız. O zaman okuruz.
Tamam. Dokuz.
O dokuz. İki hasar verin ve iki kartınızı ıskartaya çıkarın. Niye?
<laughs>
Bu iyi bir şey.
Elinden iki kart ıskartaya çıkartıyorsun.
Bu iyi bir şey değil ki.
Yeni kart gelecek işte eline.
Ha, iyi bir şeymiş, tamam.
E çıkart iki kartını ıskarta.
İki, iki can kaybettiniz mi?
Evet.
Ha.
Evet, beşe düştüm.
Seçerek verebiliyorum çünkü
E, ıskartaya çıkartın diyor sadece.
Rastgele demiyor.
rastgele demiyor, evet.
Dört kart alıyorum. Kaç kart oynuyorsun?
Üç.
İki.
İki.
Ne?
Sonucum yok.
Benim de yok. <laughs> Evet yok.
Ben seçeyim mi?
Ne yapacağız o zaman?
Taş kağıt masak, ma- makas.
Zar atın. Zar atın.
Hazar atalım.
Yüksek atan ilk başlasın.
Yaptığın şova değdi mi şu ya?
Değmedi.
Allah Allah. bir, iki, üç. Şöyle elimden rastgele bir kart. Bu sefer sen yap.
Ne yapıyorum? Sana mı vereyim?
Rastgele. Hı hı.
Hı hı.
Ver bir tanesini.
Al. Ben de bakmadım tabii ki.
Niye baktın?
Oo, güzel. Sen çok anasının gözüsün biliyorsun.
Ben bakmadan çektim.
Hayır ama işte güzel kart verdim o yüzden.
Yani bana girmesin de solunda.
Büyünü yap, büyünü yap.
Aslan Kral Sphinx'in şunu aslan çıkartayım bir dakika. Aslan Kral Sphinx'in zebanili lezzetli turtası.
Ha tamam, uydurdun.
Evet. Dilediğiniz bir rakibe ait bir hazineyi çalın.
Neyse ki hazinem yok.
Al, bakacağım hazinelere.
Çalın diyor. Kapalı alacaksın.
Ya saçmalama ya.
Ya sallama sen de.
<laughs>
Allah Allah. Ah, bir zar daha eklemeye aldım. üç zar atacağım sonuç büyülerimde. Şöyle. Dilediğiniz bir rakibinize.
Aa, ama oynayayım turumu. Hemen ölmek istemiyorum.
Bu böyle bir oyun değil ki.
İyi de amaç birini öldürmek zaten.
Ama güçlü rakibine saldırmıyorsun.
Allah Allah.
Bu çok saçma.
Ama güçlüye saldırırken ezik olan da yükselirse ne olacak?
Yükselemez. Canı beş.
Ya ölmem için on ve üstü atman lazım. Atmam lazım. Öyle düşün.
Ama üç zar atacaksın.
Sonuç değil.
Neyse hadi at, merak ettim.
dokuz. dört. Kendime de bir hasar.
Dört hasar mı yiyecek?
Evet.
E öldü ya.
Ölecek şimdi zaten. Sonunuzdaki rakibiniz.
Ben mi?
Evet.
Aa, ama.
Ama ne ama?
Bok.
Şey gibi. Şimdi seni buraya bırakıyorum. Bildiğin kötü kelimeleri söyleyeceksin ama ben gidince, tamam mı?
Sıçma.
sekiz, on. üç hasar verin. Ayrıca rakibinizin bir hazinesini <laughs> ıskartaya çıkartın.
Burayı kesersin, götüne sok.
E, bir de öldü zaten değil mi?
<laughs>
Öldüm yani.
Güle güle son biraz
Güle şey, bu gece son, biraz
İnşallah Efsun kazanır.
sonra.
sonra bu
İnşallah götündeki donu da alır.
Alırım
kapıda
Şöyle şöyle sallar.
alırım alırım kız.
son kez.
Çok güzel şeyler var.
Ya şey duyuyor musun? Mezardan bir ses geliyor.
Ha, ölüm kartı alayım.
Masayı da sarsmayın. Hadi bakalım. Kim oynuyor?
Tamam.
Ben. Oynayabilir miyim artık?
Oyna oyna.
Bok.
Cenazeden geldik de prensi cenazesi.
Hemen başlıyorum. Ama önce okuyayım çünkü okumadan buraya koyuyorum.
Tabii tabii.
Şerrül Muska Hoca'nın diskotopik kezzap püskürtüsü. Ay ne güzel okuyorum bu sefer.
E o da kendi gibi okuyor ama.
Çünkü ben kendimim zaten.
Prens kendi zaten.
Çünkü ben prensesim zaten.
Ama sen prens değilsin. Evet.
Bütün rakipleriniz zar atar ve gelen zar değeri kadar hasar alır. Önünüzde eğer varsa bulunan bir hazineyi ıskartaya çıkarın.
İnşallah altı atarsın.
Yok.
Altı at lan.
Altı attım.
Dedim ama sana onu öyle dedim.
Altı.
Bekle bekle şimdi bir tane daha geliyor. Bu kart takdim ya da sonuç büyüsünün metnini kopyala.
<laughs>
Hangisini kopyalıyorsun?
Tabii ki bu da bunu.
Çok güzel.
bir, iki, üç, dört, beş.
Bir zarar daha verir misin ya? Çok istedim.
Veriyor canım, sonuç şeyinde de vardır artık.
<laughs>
Ne sonuca gel.
Ay çok eğleniyorum. Sağınızdaki ve solunuzdaki rakibim. Sağımda bu, solumda bu. Zar gücü diyorum hemen şurada.
Abla zaten bir atsan ölüyorum.
Ay keyfini çıkaracağım.
Heh, çıkart.
Şimdi alın bakalım kaç atıyorum.
Şey, on iki atsana.
Ne fark eder?
yedi attım.
Öldüm.
Değdi mi? Beni öldürdüğüne.
Değdi. Vallahi değdi.
Değmez.